Arkadaşlar oturun. Kasap Ahmet Bey yanındaki arkadaş İzzet abi oturun. Kameralar güreşi alsın bak. Kamera alçakta. Doktor otur. Durun. Kimse karışmasın. Yanaşmazsa orta hakemler kalksın, boğaları yanaştırsın. Müdahale yok. Bak kimse ayağa kalkmayacak. Seyirciler sistem böyle güzel değil mi? Sistem böyle güzelse bir alkış yapın bakayım. Sistem böyle çok güzel. Herkes otursun. Zaten su bidonu kadar kafası var boğanın. Hop oğlum çüş oğlum olmuyor böyle. Oturun. Tostun içine kattırdık acı. Başladı çok yiyince, yiyince midede sancı. İşte görüyorsunuz adamı içmeden sarhoş edecek. Sol taraftaki zurnacı. Maşallah. Cemal abi sigarayla başlattık bak. Bu boğacılık böyle bir şey. Strese girdi adam. Abi oturun. Erkan Kara Efe'yi içeriden yanaştır bak. İçeriden, içeriden, içeriden. Vur. Sağ iç baldırına vur lan bak. Tamam bırak çekil, çekil. Vurulsun abi. Pehlivan olduklarından. Bakın Abidin yukarıda çılgın çocuğu sürüyor. Çılgın çocuk yanladı. Abidin'i tutuyor. Güreş tam Akçaabat Belediyesi'nin protokol önünde devam ediyor. Eskiden ava giderdik. Otomatik tüfekler yoktu. Kuşları, tavşanları vururduk gözden gözden. Gençler evlensin. Çok bakmayan büyülü veriyorsunuz hazır gözden. Eskiden elektrik de vardı. Büyürdük mumla kandille. Şimdiki kızlar elini ağzını yıkamaya üşeniyor. Siliveriyor ıslak mendille. Islak mendili bulandan Allah razı olsun. Oturun, oturun, oturun. Kara Efe, Kara Efe. Ömer Seyfettin roman yazar iken tekmelemişti bir zamanlar kefe, küfe. Kara Efe'nin rakibi Kire Dündarlı'dan Urak Efe. Dedemin dedesi Aydın'a bin dokuz yüz yirmi üçte kurmuş Kurtuluş Savaşı'nda sağlam bir cephe. İşte görüyorsunuz kırmızı kurdeleli Urak Efe'nin rakibi Akışlı Kemal Cemil'in Kara Efe. İki kardeş var, biri acısı, biri çıkar. Sağ olsun oğulları İsmail Paşa, soldan kadar.
Abi teşekkür ediyorlar. Çek. Bir Ali Kılıç, Fatih'i, Sergin Deniz, akabinde çok çok teşekkür ediyorum. Tahir Sacan ve arkadaşları. Hep çekilen, ve duvar dibinde olan, Kara kırmızı kurdelerim olan, şu anda parlar. Abi dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Beyler dikkat edin. Aman bana. Abi. Tamam. Arkadaşlar tamam. Ben size demiştim bak. Beklediğinize değiyor gençler. Orada teyi tutun. Orada teyi tutun. Orada teyi tutun abi.